Bir canlı yayın başladı diyor. Oğlum bizi bu buruncuklar şikayet etmesin lan bizi.
Kim?
Buruncuklar.
Etsinler ya. Adımızı sanımızı bilmiyorlar da.
Hayır oğlum, diyecekler ki üstünde puşi olan birisi geçti. Sabah yukarı geçtiler, şimdi aşağı geçtiler. Bunlar bir iş çeviriyorlar demesinler sana.
Ne güzel ötüyor kuş ya.
Bakalım baba yüklenmiş mi? Hadi be kurban. Hadi be kurban. Sana kurban.
Seni menzile yollayalım ya.
Puh.
Çok kurban diyorlar ya. Çok bir şeymiş gibi. Bizim Yusuf da öyleydi.
Oğlum videoda mısın?
Kurban murban.
Videoda mısın?
La oğlum sen Karadenizlisin, ne kurbanı?
Videoda mısın?
He.
Rubaro. Hey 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 Rubaro Rubaro. Oğlum. Bu söylemiyor ki bunu ya. Yer ahmar. Hayat.
Hêsîrên çavên melekan ji azman baran dibarê dikelê dihelê diherike zozana nav bostan û gulan berwaran bindaran ser lat û zinaran ber bi deryayan salan mîna zaran lez û bez reviyan deş xwe berdan ji êşa can û derdan keda malan bi salan yek caran talan her roj berxwedan ti carî serî netewand yek jiyan da biryaran avêt gavan aniha sibûna da bi hêviya xeyalan dostên xweza û însan gulê xwîne.
Oğlum bu Ceyrahmar değil miydi ya? Ceyran. Deron deron deron. Deron deron deron. Ha Jehramar. Jehremar diyeceksin. Jehremar. Deron deron deron.
İsmail onu sil yeniden başlat ya.
Hı?
Onu sil yeniden başlat.
Anlamadım.
Onu sil yeniden başlat diyorum yeniden.
Niye?
Bir tek kanka ya olmadı ya. Çok orada çok şey oldu ya.
Kırparız.
Çok şeyler var ya.
Kırparız.
Ay dilo. Ay dilemen. Senin için neler çektim. Oy.
Sende bir <laughs> Kürtlük var ha.
Dilemen.
Bende de herhalde bir roman kanı vardır herhalde ya. Ciddi ciddi hoşuma gidiyorlar roman müzikleri de.
Dur. Başka ne vardı?
Olabilir yani.
Berahmar.
Yani Kürt tipi de var zaten.
Didem Zara.
Neyse daha fazla konuşmayalım. <laughs>
Didem Zara.
Dağlar dağlar yüreğimi. Abo, buradan da su akıyormuş ya. Çaya her yerden su geliyor.
Daha hiçbir yerden müzik başlamamış ha. Aha.
Seneye daha iyi geleceğim Ramazan.
Aklını alırım vallahi. Buruncuktan geçerken açsaydım ben bunu.
Kürtler bu işi biliyor ya. <laughs> Nereden buluyorsun lan bu müzikleri? Kürt arkadaşım var.
Beni çek beni. Çek beni çek.
La Ramo.
Vay le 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 le. Anderan deran.
Bu böyle olmaz. Atayım kendimi. Ondan sonra hiçbir şey kalmıyor.
Posta koydum. Seni meşhur ettim oğlum.
Bunu şarkılardan birinin içine göm. O kahkahayı.
Ben geçiyorum şimdi şeye, canlı yayına. Kürtçe müziklerle.
He. Arada o kahkaha gelsin böyle hareketli müzik.
Tamam.
İyi olmaz mı?